Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Assassin's Creed Unity'ye hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. La Halle aux Blés görevi. La Halle aux Blés'i araştır ve Lafrenière'in neyin peşinde olduğunu öğren. Evet, okuyamasam da elimden geldiği kadar söylemeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
All right, Lafreniere. Where are you hiding?
Aynen. Nerede saklanıyorsun? Öğrenelim bakalım. Şş, çıkacağım mı? İçinde kaldı arkadaş. La la yürü la. <laughs> Ablacım sus la de susun la. Üf. İllallah ya. Buradaymış. Ha ne bağırmayın la. Ulan ne kadar çok bağırıyorsunuz la. Ulan yarabbim çok bağırıyorsunuz ya. Şu arkadaşın kellesini. Aha. Allah'ını seversen de
Jesus, move, move!
kes önündekini. Çek öldürmeyeyim seni. Zorluyor, onun için böyle zorlanıyoruz. Yürü la.
Wait a moment!
Ne diyorsun oğlum? Gelen ölü giden ölü arkadaş. <laughs> Geleni öldürdük, gideni öldürdük kardeşim. Tabancayla öldürmeyi yapma, yapmamadım lan. <laughs> Ona sinir oldum ya. Daha güzel şekilde bekliyordum ama ben de. <laughs> Bunları yağmalayalım ya arkadaşlar. Normalde uğraşmam da bu kadar. Bunları da almasan olmuyor. Para alalım ki şu ağır silahlardan, güzel silahlardan bir tanesini şeylerden alacağım ya.
Az kaldı. Son bir tane daha. Sonra içeri gireceğiz zaten, bir işe yaramadı. Silahla avlama işi. Umarım öldürmek için şey adam vardır. Şu adam varmış.
That is a distressingly large number of guns. Lafreniere must be planning something big.
Ben konuşurken şey yapamadık. Senin ikincisi. Hı, bilerek yaptım. Bunun içinde.
Where are we supposed to put all this?
Very very good. Hayır, hayır. Şunu yapma. <laughs> Sen de. Bana mı diyorsun? Sence? Demiyormuş. Arkadaş demiyormuş ya arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Uf. Bana mermi lazım ya. Mermi bulursam çok hoş olur. Arkadaş, yukarıdaki arkadaşı da o şekilde öldürürüz ya. Lütfen mermi versin ya. Lütfen lütfen lütfen. Mermi yok mu ya? Hiçbirinizde mermi yok mu cidden yani? Siz değişik misiniz kardeşim? Hmm. Ha dışarıdaymış. Baba ha. Arnocuğum gözünün yağını yem ya, yapma şöyle ya. Ah be agam. Çok özür dilerim ama. Yağmalamak için bekliyorum ya. Bu bölgedeki alarm çanını bir sökelim. Nerede o? Hı, gel bakalım. Hop.
Allah Allah, adam nerede ya? Bak şimdi arkadaşlar. Şu arkadaşlar nasıl ölecek mesela?
Another shipment for the stockpile.
Oha, sen ciddi olamazsın. O ne işe yarıyor ya arkadaşlar? Ne yaptım anlamadım. Aha. Kör oldum. Kör oldum. Harbi kör oldum. Ama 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 arkadaşımız ölecek. Ne öl anasını satayım. E öl la. Arkadaş ne ölmek bilmedin ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Sen ne kadar çok ölmek bilmez bir adamsın ya. İyi, seçkin asker olduk. Ulan paranız için uğraşmam ama silah, yeni silah alabilmem için sizin paranıza maalesef ki ihtiyacım var arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Yazık la. Hadi lan. Düşürsen düş anasını ya. Üstünü yağmalayacağız ya bu ha. Ama bu kadar uğraşmam. Ama dediğim gibi üstündeki paraya maalesef ki ihtiyacımız var. Hmm, ne? Ben nerede bulacağım bu vatandaşı ya? Hmm. <laughs> Teşekkür ederim. Ay, Arno, Allah'ını seversen. Gözünün yağını ya. Yapma şu hareketi. Ha yapma yapma şu in.
Guns from Bavaria. Hmm.
Teşekkür ederim ya. İşte bu istediğimiz bu ya. Senden başka bir şey istemiyoruz ya kral. Ha sıkıştı anasını satayım herif. Evet geldik.
Whatever he's planning, it's big. And now I know where to find you, Grandmaster.
Nerede bulacak mısın?
It hardly seems safe just to leave these lying around.
E yani. Yani sence böyle bırakmak güzel bir şey değil ki. Yani. Sence böyle bırakmak güvenli mi? Ayağınızla söndüreceksiniz.
The powder stores, they're going to blow!
No, of course it can't be that easy, can it?
Arno senin ben beynine tüküreyim çocuğum. Ya çıksana şuraya. Arno Allah'ını seversen çık ya lütfen çık ya. Ya çıkmıyor. Arkadaş çıkmıyor. Çık hadi. Aa, boşuna harcadım ya. <laughs> Arno yapma ya. Çık şuradan. Çık lan, çık şuradan. Hey ben kriz geçireceğim ya. Ben böyle var ha dayanamıyorum ya. Böyle şeylerden var ne kadar nefret ediyorum ya. Oo. Böyle iğrenç şeyler ya.
Maybe I should have thought this through.
Ben düşünmeliydim tabii ki. Sence düşünmeye vakit var mıydı Arno? Hadi çık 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 Arno, Allah'ını seversen çık ya. Çıksana şuraya. <laughs> Lütfen çık artık. Niye böyle yapıyorsun Arno? Arno'm benim. Canım Arno'm.
Up. Up is good.
Çık. Arno Allah'ın yolunu. Lütfen çık ya. Of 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 patlamalara gel. Hmm. F P S'nin anasını ağlattı şu an. Çık şuraya. Lan şuradan geçsene Arno. Hop. Yegenim. Allah'ım ya en sinir olduğum şeylerden birisi ya. Var ya şu oyunlarda şöyle yapmayın ya. Nerede bir Syndicate'de mi bunu yaşamamıştım anlamadım ki. Allah'ım ya ne kadar sinir oldum ya. Of. Umarım güzel yakalamışsındır orayı.
Hide in plain sight. Right.
Nasıl gizlendik? Öf. <laughs> Nasıl gizlendik ama değil mi? Tamam, neyi bekliyorsun Arno? Hazır gelmişken eşleştir yani. Uğraştırma bizi. Allah'ım ya ne kadar çok sinir oldum ya. O tırmanma konusunda biraz daha değişik bir şey ya. <laughs> Ya ben ya ben yap yapamıyorum ya da oyunluk bir durum var. Artık orasına siz karar verin arkadaşlar.
Push
Neyse arkadaş zaten ölüyormuş. Arkadaş ne kadar sinir oluyorum ya öyle şeylere var ya. Üf, acayip adamı sinir eder ha. Biraz seri ol abi ya. Abi ben doğru yere işaretleyeyim. Sonra oyun beni farklı bir yere atamazsa ben sinir krizi geçiriyorum sonra ya. İki saat çık ki çıkabilesin işin içinden ya. Bu sefer kaçmak zorundayım beyefendiler. Lan! Arkadan sıkmak oluyor mu lan? Şerefsiz herif. Ha, görev kayboldu anasını satayım. O yüzden görev kayboldu anasını satayım. Göreve yaklaşıyorum, beni deli etmeyin. Bir yerde bir şey çıktı ama anlamadım ben. Hazreti ya. Onu öldürmem lazımdı yani, mecburdum. Çünkü oyunda toplumsal olayları tamamlamak lazım değil mi yani? Kahin adlı görev. Paris Riti'nin büyük üstadı Chariton kuvvetlerinin kuvvetlerini Le Simetri Cimetière des Innocents bölgesine topluyor. Üstadı öldür ve saldırıyı durdur. Okuyamadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum. Büyük üstad.
You'll be reinforced before the master arrives. We'll post snipers on the roofs. The instructions are all here.
Hmm.
Get to it.
Merak etme, keskin nişancıları çok iyi kullanacağım.
Think we should go with them?
The Master's elite bodyguards? I think they can handle it.
Suppose you're right.
I'd better find myself a place to wait before the rest of them arrive.
Hmm, demek seni pislik seni öldürürüz.
Samanların arasına buraya beklesin ben. Bekle.
I love it when the target comes to me.
Bekleyelim bakalım. Gel bakalım Üstad beyefendi. Onun oranı bunun oranı. Biraz zorlu olacak herhalde. Hey, hadi bakalım.
The truth is in peril, my brothers. She is beset on all quarters. Jacobins lay her on the rack, cruelly breaking her to their populist agenda.
Evet. Geç bakalım bakalım şuraya.
Fraternity, bastards within our own order. False brothers would see us abandon her and throw in with the very forces we strive against. But always, always the assassins lurk in their shadows, watching for signs of weakness. Traitor! Crime is belief, but by taking our weapons, they take our power. I think friends of truth are not so easily dissuaded. Union, strength, strength. Ready yourselves, brothers. Tonight, the truth is on our side.
So run off! I'm a good guy! Good at smashing, ripping, tearing, and the odd amputation!
Arkadaş bayağı zorlamadın beni. Hey, senin nerede gördün anasını satayım ya.
All right, come out, you murdering bastard!
Bakmıyor daha. Hadi ya.
Where did he?
Is all
Something's not right.
Wait.
That's bad.
The men know their duties. The bastards won't
That's not right. I was just behind. Oh!
Geç şu tarafa ya, seninle uğraşacağım. Halen kapışıyorlar ya. Ya hadi şunu öldürün lan. Şu halen üstümde ya. Allah'ını seversen cidden mi?
Hadi be. Sen ciddi olamazsın. Değil mi? Yazıklar. Bakalım düşüyor mu? Düşüyor mu? Düşüyor mu arkadaş? Hadi düş la. Ananı avradını ya.
I won't give up. I will.
I trust the payment was received.
Of course, my brother.
You have done a great service to both France and the Order. We will not forget.
The Austrian Right is always loyal to the true Templar Order.
Şimdi buna delirtme olur. Hayır hayır. Gir gir şunun içine gir. <laughs> Ya arkadaş siz ne adamsınız ya. Aha, aha öldürecek herhalde. Öldürdü la. Hadi lan hadi öldür. Ananı satayım. Aha, öldürdü lan. O da öldü. İyi ye. Buraya gel. Seninle uğraşamayız. Bir de içeride adam öldüreceğiz zaten. Az kaldı arkadaşlar, o parayı toplayacağım. O parayı toplayıp iyi bir silah alacağım yani buna. Delirtme bıçağımız da kalmadı herhalde mi?
The father of understanding marches with us.
<coughs>
Prepare yourselves.
Çok kişi var ya.
I'm not hearing things.
<laughs> Gel gel, zaten siperden öldürme görevim var, gel. Çabuk gel hadi. Seri ol, seri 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 ol.
Bloody counter-revolutionaries!
Ya hayır ya abi, öyle bir şey yok ya, öyle bir şey yok abi.
Just stand and fight! I'll catch you no matter what! You're mine!
Maalesef saklanmam gerekiyor çünkü çok kişiler. Bunlar ağzıma sıçabilir yani arkadaşlar. <laughs> Gel. <laughs> Deneyelim canım. Niye denemeyelim? Siperden öldürme görevimiz de var zaten. Senin ben siperine. Çık lan şu siperden.
Hayır hayır. Harun Allah'ın seversen böyle istediğin gibi yapmıyorsun ya işini, işini.
With these weapons, we will forge a glorious new future for the Order.
Kesin öyledir reis var ya, inancın olsun kesin öyledir be. Bakalım alttan yaklaşabilecek miyiz herife? Ben bir şey anlamadım ki ama bu işten. Hadi lan kaçıyor herif ya.
What was that?
Kaçtı anasını satayım. Gel. Bir dakika seni öldürmem. Bir dakika. Hayır hayır sen değil. İşte bu. Kaçarız sonra. Sıkıntı yok.
Then rise, my brother,
Hı hı.
and be welcome.
You don't trust the man, do you?
Mirabeau is a good man, an honest man.
Mirabeau is a self-aggrandizing drunk.
Do not forget who is Grand Master here, Lafreniere.
Lafreniere.
Take this to Grandmaster de la Serre immediately.
Hmm.
Deliver it to him in person.
Hmm. İyiymiş lan bu.
Yes, Master. Master, we have a problem. Christophe has been feeding information to our enemies. We must assume this location is compromised.
We'll have to move up our timetable. Gather the men. We strike Hotel de Beauvais tonight.
Biz bu adamı boşuna öldürdük o zaman.
İki adam için uğraşmaya değmez. Allah'ın izniyle cidden. Ben sanki bu adamı öldürdüğüm için üzüldüm ya bir an. Sanki bu adam da iyi biri değil yani. Delaser için mektubu o göndermiş aslında. Bizim suçumuz Delaser'in ölmesi. Neyse, yapacak bir şey yok. Sonuçta adam öldü. Geç arabam. Evet, anı tamamlandı. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir daha... Ha dur, neyse dur bir dakika. Bırakamıyoruz çünkü oyun bizi salmıyor.
Initiate Bishop here. You're in good shape so far. I'd like to give you a little boost. We've made a major breakthrough on our side. Through deep data analysis, we've discovered that the sage we're looking for was a Templar Grandmaster, the same man Arnaud was hunting. It doesn't get much better than that. There, everything's been updated. Use them wisely. We'll be in touch.
Skola... <laughs> Konuşan suikastçı yeteneği zaten şey değil miydi ya? <laughs> Zaten yok muydu ya bizde? Ben kılık değiştireceğim kardeş. Hmm, bir de yakın dövüşte hmm, yokmuş. Gizlilikte bir şeyimiz var mı? Çift öldürme ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki... Ya ama hadi bir dahaki videoyu görüşecek artık ya. <laughs> Bit bitiremiyorum. Hı. Burada da bitiyorsa. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dile- dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Kapanış yapamadım, kusura bakmayın. Bay bay.